C G T N Türk özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Bugün gündemimizde dış politika var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi ziyaretlerde bulunmak üzere Irak'ta on iki yıl sonra bir ilk gerçekleşiyor diyebiliriz bu ziyaret için. Türkiye-Irak ilişkileri açısından son, son derece kritik bir ziyaret. Bu ziyaretin Cumhurbaşkanı'nın temaslarını Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar İlkay Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Evet, bugün itibariyle sabah saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Irak'a gitti. on iki yıl sonra bu temas gerçekleşiyor. Orada Cumhurbaşkanı ve Başbakan'la görüşmeler yapacak. Daha sonra iki ülke arasında anlaşmalar imzalanması bekleniyor. Daha sonra Erbil'e bir ziyaret gerçekleşecek. Tam da bu Orta Doğu'da bu bu kadar gerilmişken, ısınmışken böyle de bir e, ziyaret gerçekleşiyor. E, Cumhurbaşkanı'nın e, ziyaretinin e, hedefi nedir? Buradan başlayabilir miyiz?
Şimdi İlkay Hanım, e, siz de belirttiniz on iki yıl sonra Irak e, e, devletine bir resmi ziyaret, bu çok önemli. E, bir kere bu ziyarette ele alınacak konular, alt konular, tarih konular olabilir. Ama temel dört konu üzerinde yoğunlaşırsak ve bunların her birinde dolu dolu olduğunu söylersek e, bu ziyaretin önemini net bir şekilde e, belirtmiş oluruz, ortaya çıkar. Bu başlıklar neler? E, işte bir tanesi güvenlik var ki bunun alt başlığı terörle mücadele.
Evet.
İkincisi ekonomik e, gelişmeler, ekonomik e, konu, iktisadi gelişmeler ki bunun alt başlığı da kalkınma yolu var. Üçüncüsü enerji. Enerji burada çok önemli. Bunu da değineceğim. Dördüncüsü de su kullanımı.
Hı hı.
Suların bölgedeki verimli arazilerin sulanması için, su ihtiyacı için iki ülkenin de birlikte kullandığı nehirlerden su aktarımı. Bu gündeme gelecektir ki en az doğalgaz ve petrol kadar bölge ülkeleri için önemli bir ihtiyaç, su ihtiyacı. Bu da masada olacaktır. Şimdi bunların her biri ayrı ayrı e, mutlaka ele alınması gereken, bizim de programlarda ele almamız gereken konular. Şimdi bunları jeopolitik anlamda değerlendirmeye kalktığımızda bölgede bir Amerika Birleşik Devletleri merkezli emperyalizmin olduğunu, bölge ülkelerinde e, bu emperyalizmden uzaklaşmak için çeşitli politikalar üretmeye çalıştıklarını görüyoruz.
Evet.
Ama Amerika Birleşik Devletleri ne kadar izin verir, onu e, verdiği ölçüde hatta ona direnerek yapmak istiyorlar. Mesela bunlardan bir tanesi Irak Irak öncülüğünde İran'la Suudi Arabistan'ın e, kendi aralarındaki husumeti gidermesi, bu çok önemliydi.
Hı hı.
Yine Suudi Arabistan'la Yemen arasındaki sorunların giderilmesi. Yine Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin petrole dayalı hegemonyasını, ekonomik hegemonyasını çözmek amacıyla farklı ekonomik politikalar izleme çabası ki bunu Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olma girişimlerinde gördük. BRICS üyesi olduklarında gördük. Hatta BRICS üyesi ülkeler olarak doların dışında kendi paralarıyla ticaret yapma kararında gördük. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bir kere bu Amerika Birleşik Devletleri'nin hiç hoşuna gitmeyen bir gelişme. Yani doların hegemonyasının bitmesi anlamında ve bunun içinde hepimizin bildiği bir İsrail-Hamas krizi çıkardılar ve biz bugün bunu e, aylardır bunu konuşuyoruz. Bir insanlık dramı yaşanıyor, soykırım yaşanıyor.
Evet.
Bunun e, temel sebebi bölgedeki doların hegemonyasının çözülmesi ve bununla ilgili tekrar e, Amerika'nın bu bölge ülkelerini kendi eksenine alabilmesi. Tabii ki bunun için Amerika Birleşik Devletleri Hindistan, Orta Doğu, Avrupa ticaret yolunu icat etti. Bunu geçtiğimiz yıl G yirmi zirvesinde söyledi. Yine iki yıl önce hatırlayalım, Birleşik Arap Emirlikleri Emiri'nin Türkiye ziyaretinde Basra Körfezi'nden İran'a çıkan ve İran üzerinden Mersin Limanı'na gelen bir karayolundan bahsedildi, demiryolundan bahsedildi. Ardından da Türkiye'nin kalkınma yolu projesi belirtildi. Yani bu e, A B D'nin e, Hindistan, Orta Doğu, Avrupa ticaret yoluna e, alternatif olacak bir yol söylendi.
Alternatif.
Çünkü e, bu, onların kendi yoluyla Türkiye dışlanmış oldu. Türkiye ama amaçları neydi? Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kendi eksenlerini tekrar çekebilmek. Şimdi bu kalkınma yolu işte buradaki ekonomik başlık altında ele alınması gereken bölgenin refahını artırma, artıracak. Bölgenin e, şimdi şöyle diyebilir sayın seyircilerimiz, ya zaten Kuzey Irak bölgesi, Irak bölgesi petrol ve doğalgaz bakımından zengin bir ülke, refah seviyesi iyi. Hayır değil. Zengin bir ülke olabilir, çıkarılıyor olabilir ama bu zenginliğin oradaki halka, tabana yayılması önemli. Halkın refahının da yüksek olması lazım. Belirli kesimlerde yoğunlaşan, emperyalist ülkelerin elinde e, yoğunlaşan bu kaynakların halka yansımadığını görüyoruz. Yani ekonominin çeşitlendirilmesi gerekiyor. İşte bu e, kalkınma yolu projesiyle istihdam artarak e, buradaki ekonomik e, çeşitli sektörler gelişerek ekonomi çeşitlenecektir ve daha da fazla istihdam olacaktır. Bu bugün Basra Körfezi'nden, Fav Limanı'ndan Türkiye'deki Ovaköy arasında bin iki yüz kilometrelik bir demiryolu ve e, karayolu projesi var ve bunların geçtiği bölgelerde istihdamın nasıl arttığını siz düşünün, artacağını siz düşünün ya da diğer e, iktisadi sektörlerin nasıl gelişeceğini, bunu çok çeşitli sektörler e, burada e, bir anda söylenebilir doğaçlama olarak.
Hı hı.
İşte bunu, bunu düşündüğümüzde bölgedeki bu zenginliğin, bu gelişmelerin de tabana yayılması e, muhtemeldir, yayılacaktır. Bölgedeki halkın refahı artacaktır. Bu ne anlama geliyor? E, bakın, terör ve güvenlik sorununu en sona koymak istiyorum. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı.
Evet. Onu da ayrıca sormak istiyordum zaten.
Şimdi halk,
Ee, evet.
evet, halkın refahının artması demek terör örgütlerinin bitirilmesinde atılacak en önemli adımlardan bir tanesidir. Çünkü terör örgütlerinin e, kaynağı, beslendikleri kaynak e, işsizlik, e, geçim sıkıntısı, e, huzursuzluk, istikrarsızlık. Buradan beslenirler. Ve burada çok rahat bir şekilde eleman bulurlar, barınırlar, e, malzeme bulurlar, tedarik ederler ve bölgede e, faaliyetlerini yürütürler. Ki bu bölgede hep böyle olmuştur. Dolayısıyla ekonomik anlamda bir gelişme sağlandığı takdirde o zaman e, siz e, buradaki terör örgütüne katılımın azalacağını, bölgede artık şiddetin istenmeyeceğini, halk, bölge halkı istemeyecektir şiddeti. Çünkü şiddet demek e, oradaki kendilerinin huzurunun kaçması anlamına gelecektir. Bunu istemeyeceklerdir. Bunlar çok önemli gelişmeler olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla kalkınma yolu bu bağlamda değerlendirmek lazım. Bir diğer husus ise kalkınma yolu ile ilgili olarak Süveyş kanalı, yani Babül Mendeb'den girip, Babül Mendeb Boğazı'ndan girip e, Kızıldeniz ve Süveyş e, kanalı vasıtasıyla Avrupa'ya giden ve Avrupa'dan gelip bu yol vasıtasıyla e, Uzak Doğu'ya giden, alternatifi olmayan, var ama pahalı olan, yani işte Afrika kıtasını dolaşan, Ümit Burnu'nu dolaşan ama pahalı olan bir ticaret yolunu alternatif bir yol da buluyorsunuz siz. yirmi beş günde daha kısa bir yol oraya göre. Bakın, oraya göre yirmi beş günde daha kısa bir yol burası. Dolayısıyla hem ucuz, maliyeti az, hem de bölgesel krizler ortaya çıktığında, mesela şu anda Yemen orayı kapattı. Orada ticaret yapılamıyor. Bütün e, burada ticaret yapanlar, gemiler Ümit Burnu'nu dolaşıyor, maliyet artıyor. İşte bu kalkınma yolu projesi ortaya çıkarsa o zaman e, alternatif bir yol olacak hayata geçmesi durumunda ve e, buradaki e, e, işte Uzak Doğu, Avrupa, Avrupa Uzak Doğu ya da bu bölgeden Kafkasya'ya da gidecek. Bakın bu da çok önemli. E, Buradan işte Azerbaycan'a ulaşacak belki de bu yol. O bölgeden Gürcistan'a ulaşacak.
Hı hı.
Buradaki ticaret yolu Türkiye'ye girdikten sonra geçtiği her yere katkı sağlayacak bir güzergah. Yine Akdeniz'e inecek Mersin, İskenderun limanlarından. Dolayısıyla böyle bir kalkınma yolu projesinin hayata geçmesi bölgede tüm ülkelere, bunun muhatabı olan tüm ülkelere katkı sağlayacak bir proje ekonomik anlamda.
Evet, peki terör meselesine gelecek olursak, yani e, uzunca bir süredir de bu konuşuluyor.
Ekonomik anlamda bir...
Türkiye e, Kuzey Irak'a yönelik e, operasyon yapacak mı, yapmayacak mı? E, Irak e, ziyaretiyle de bu e, daha da belirginleşmiş oldu. E, bunun e, terörden arındırılma kısmı ile ilgili e, bu temaslarda nasıl bir yol izlenecek?
Şimdi İlkay Hanım bakınız, e, Türkiye e, doksanlı yıllardan itibaren Kuzey Irak bölgesinde e, sınır ötesi harekatlar yapıyor.
Evet.
Harekatı yaparak belli bir müddet orada kalarak geri çekiliyor. Ancak iki bin on altı yılından itibaren Türkiye e, terörle mücadele stratejisini değiştirdi. Terör örgütlerinin bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisini uygulamaya başladı. Bununla ilgili olarak Suriye bölgesinde dört büyük harekat yaparak orada güvenli bölgeler oluşturdu.
Hı hı.
E, ve Kuzey Irak bölgesinde de Pençe serisi harekatlar yaparak geçici üs bölgeleri oluşturarak o bölgeyi kontrol etme çabası içerisinde. Ancak bu yetmiyor. Neden yetmiyor? Çünkü terör örgütleri Türkiye'nin yukarıda yapmış olduğu tazyike rağmen güneye doğru kaçarak, daha güneyde tertiplenerek varlıklarını devam ettiriyorlar. Bunun bir şekilde bitmesi gerekiyor. Bunun da başlangıç noktası Irak coğrafyası olup ardından Suriye üzerinde de bir harekat planlanabilir. İşte önce Irak temizlenmeli ve ardından da Suriye. Ama bugüne kadar biz şunu söyledik hep. Bölge terör, terör örgütlerinin temizlenebilmesi için, terörün varlığının sona erdirilebilmesi için bölge ülkelerinin birlikte hareket etmesi gerekir dedik. Terörden zarar gören.
Evet.
Kimdir bunlar? Irak, Türkiye, Suriye ve İran.
Suriye.
Evet, bakın bu, bu konuda Irak bugüne kadar uzak durdu. Çeşitli sebeplerle, Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisi, eski yönetimlerin olaya yaklaşımından dolayı uzak durdu Irak hükümeti. Çünkü Amerika'nın orada e, oldukça önemli bir etkisi var. Ama son dönemde özellikle bu hükümet çok radikal yaklaşıyor, çok akılcı yaklaşıyor ve bu da e, Türkiye ile ve bölgedeki terörle mücadeleye katkı sağlayacak bir yaklaşım. Şimdi Suriye ile olan mücadele şu anda buzdolabında. Belli bir aşamaya geldi ama çeşitli sebeplerle buzdolabında. O tekrar çıkarılır, sorun değil ama öncelikle Irak bölgesinin temizlenmesi gerekiyor. İran Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyaretinde de eminim ki bu konular konuşulmuştur. Muhtemel bir harekatta İran'ın da desteği elzemdir. Neden? Bunun desteği gerekiyor.
Hı hı.
Bakınız, bugün Silopi'den başlayarak daha doğuya doğru gittiğimizde E, bu bölgedeki arazi yapısını şöyle açıklayabiliriz. Silopi'den itibaren yer yer beş kilometre, on kilometre, yirmi, otuz neyse doğa doğuya gidince Süleymaniye bölgesine yüz kilometre derinliğe kadar Türkiye sınırında bir dağlık, engebeli bir arazi bulunmaktadır. Bu batıya doğru geliştikçe azalmaktadır derinlik, doğuya doğru geliştikçe de artmaktadır. Şimdi bu bölgede Türkiye, Türk ordusu operasyonlar yaptı ve biraz önce belirtmiş olduğum gibi terör örgütü sürekli aşağı indi, güneye indi ya da İran içlerine kaçtı, daha doğuya gitti ve Türk ordusunun elinden kurtuldular. Ancak bu operasyonla ve bu müşterek harekatla beraber eğer yapılacaksa, anlaşmaya varıldığı gibi gözüküyor. O zaman Türkiye, Irak ve İran müşterek bir harekatta Irak ordusunun e, bu biraz önce ta, e, anlattığım e, engebeli ve dağlık arazinin güneyinde tertiplenmesi, İran ordusunun da kendi sınırları içerisinde İran'da tertiplenmesi durumunda Türkiye'nin kuzeyden yapacağı bir örs harekat, e, çekiç harekatıyla e, bu bölgede terör örgütleri güneye ve doğuya kaçamayacaktır. Bir tek batı kalacaktır. Zaten batıda da o özellikle Sincar bölgesine kadar yapılacak bir harekat. Yani askeri harekatı şimdi dillendirmek mümkün değil. E, söylememek lazım.
Hı hı.
O bölgede de zırhlı birlik harekatına elverişli alanlar olduğu için ilk başta kontrol edilecek alanlar zaten oralardır. Dolayısıyla böyle bir harekatta terör örgütünün bu bölgede e, başlayan pençe serisi harekatların kilidi vurularak, bakın bu çok önemli, kilidi vurularak, terör örgütleri temizlenerek, kilidi vurularak bölgede bir terör varlığına son verilebilir. Ama dediğim gibi doğuya kaçışın engellenmesi lazım. Irak ordusunun da daha güneye, yani bu engebeli arazinin güneyine gelmesi lazım.
Peki sizin de işaret ettiğiniz bu bölgedeki diğer aktörler e, burada ne yapacaklar?
Bu dağlık.
Özellikle Amerika bu plan karşısında.
Şimdi ben Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Türkiye'nin baskısı sonucunda bu bölgedeki gelişmelere sıcak baktığını düşünüyorum. Yani Irak coğrafyasında şu anda bir sessizlik var Amerika için.
Hı hı.
O sadece Suriye'deki Deir ez-Zor bölgesini tutma çabası içerisinde. Yani Irak hükümetindeki gelişmeler de, Amerika karşıtı gelişmeler de, Irak hükümetinin Amerika'nın topraklarına çekilmesi istemi, Amerika Birleşik Devletleri'nin daha fazla burada bir rol alacağını pek aklıma getirmiyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri Suriye'den çıkmak istemeyecektir. Deir ez-Zor bölgesini elinde tutmak isteyecektir. Ki orada bunun da bahanesi DAEŞ'le mücadele diye tutturacaktır. O bölgede hapishaneler var diye bunu bahane göstererek aslında Deir ez-Zor bölgesindeki petrole sahip çıkmak ve onu sürdürmek isteyecektir ki bunun İsrail'le de bağlantısı var. Yani o Davut Koridoru dedikleri koridorda geçtiği yer Deir ez-Zor bölgesidir.
Hı hı.
Amerika'nın orada kalacağını düşünüyorum. Burada esas önemli olan Sayın Cumhurbaşkanımızın E, merkezi hükümeti ziyaretinden sonra Erbil ziyareti çok önemlidir.
Evet.
E, o bölgesel yönetimi ziyareti çok önemlidir. Çünkü Türkiye'nin o dağlık alanda yapacağı harekatta e, bölgesel yönetimin aktörlerinin, e, oradaki e, onların askerlerinin de destek vermesi, yani peşmerge diyelim onları biz, onların da destek vermesi elzemdir. Zaten bizim peşmerge dediğimiz o insanların birçok büyük bir kısmının da Türkiye'de sınır bölgelerinde akrabaları vardır.
Hı hı.
Yani biz o bölgede bir aşiretten yüz altmış sekiz köyden bahsediyorsak, bunun ben e, o bölgede çalıştığım için söylüyorum. yüz altmış iki tanesini Su, e, Irak bölgesinde, altı yedi tanesini Türkiye'de olduğunu biliyoruz. Bunun tam tersi de var. Hakkari özellikle Şemdinli tarafına gidince. Dolayısıyla birbirine iç içe geçmiş yerde bu insanların da bu denkleme dahil edilmesi gerekiyor. E, hatta sadece Talabani grubunun, e, düzeltiyorum, Barzani grubunun değil, Talabani grubunun da bugünlerde P K K'ya destek veren, Amerikan yanlısı politika izleyen Talabani grubunun da bu denkleme dahil edilmesi lazım. Çünkü onlar P K K'nın İran'a kaçış isteği olduğu takdirde İran'a kaçışında köprü vazifesi görecektir. Çünkü İran sınırına yakındır Süleymaniye bölgesi. Dolayısıyla bölgesel refahtaki gelişmelerden, refah konusunda bölgesel refahta nemalanmaları, bölgeye barış geldiğinde terör örgütlerinin uzaklaştığında bölgedeki gelişmeler izah edilerek bu grubun da denkleme dahil edilmesi gerekir. Bunun için de bu bölgesel yönetimin ziyareti bu açıdan da önemlidir. İkincisi, bölgesel yönetime değer, değer verildiğini gösterir. Bir diğer konu da bölgesel yönetim içerisinde husumetli konulardan bir tanesi de Kerkük ve Musul gibi, Telafer gibi bölgelerdeki, o bölgelerdeki Türkmen varlığıdır.
Evet.
Burada Türkmen varlığıyla, Türkmenlerle e, Kürtler arasında, Araplar arasında zaman zaman husumetler yaşanmaktadır. Bu ziyaret de bu bağlamda önemlidir. E, buradaki bölgesel yönetime de e, Türkmenlere destek veriyoruz bağlamında da bir mesaj iletilebilir orada.
Aslında çok boyutlu sonuçları olacak bir ziyaretten bahsettiniz. Ekonomi, su, enerji, güvenlik. Bu açıdan da bu on iki yıl sonra gerçekleşen ilk ziyaretin yankıları da büyük olacak gibi görünüyor. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, çok teşekkür ediyorum. Değerli katkılarınız için, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. C G T N Türk özel yayınında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak'a ziyaretini Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile konuştuk. Ali Fuat Gökçe bu ziyaretin on iki yılın ardından gerçekleşen bu ziyaretin etkilerini ve olası sonuçlarını aktardı.
Özellikle oluşturulacak ekonomi, su, enerji ve güvenlik alanında e, Türkiye'nin ve bölgedeki e, bölgesel gelişmelere büyük katkılar e, sunacağını söyledi. Irak ve Erbil'de yapılacak e, bu ziyaretlerin. Bugünlük bizim aktaracaklarımız bu kadar. C G T N Türk özel yayınında yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.